Merhabalar. Bugün sanal ve artırılmış gerçeklik dersimiz için bir Metaverse ortamı oluşturduk. Bu Metaverse ortamında e, küçük bir kendimizi tanıma, kendimiz hakkında bilgiler oyunu oynayacağız. E, ben Esra.
Ben Hülya.
Ben Dilara.
E, şimdi e, Hülya'dan başlayalım. Hülya, kendin hakkında bir soru sor, e, sor. Biz de cevap vereceğiz.
Tamam. Ee, en sevdiğim spor.
Pilates.
Dilara sen ne diyorsun?
Fitness.
Ama bisiklet sürme de olabilir. Bisiklet sürme diyorum.
Bir şeyde karar verin.
Bilmiyorum.
Bisiklet sürme.
Pilates'ten de bahsetmiştim.
Evet doğru bisiklet.
Tamam. Dilara, sen sor bir tane soru.
En sevdiğim yabancı dizi.
Friends.
Ee,
Yok.
ben ne diyeyim? Aklıma dizi geldi. <laughs>
Kendi sevdiğini söyle.
Ee, aa, Harry Potter olabilir belki.
Harry Potter'a da benziyor. Sabrina.
Ee, o zaman Yüzüklerin Efendisi.
Böyle yine aynı
Sabrina dedi.
şekilde seviyorum.
Ha, pardon duymadım.
Bunu da seviyorum.
<laughs> Tamam. Ben soruyorum.
Sabrina.
Ee, benim hayatımda şu ana kadarki girdiğim derslerden en yapamadığım, sevemediğim, alışamadığım ders ne?
Diferansiyel denklemler. <laughs>
Prens.
Ay, fizik diyecektim ben ama <laughs> onu da yapamıyorum.
Ha,
Aa doğru o da vardı.
Fizik. Yani hayatım boyunca e, liseden bu yana yapamadığım ders fizik.
Diferansiyel yakınlarda olunca
<laughs> Neyse, tekrar sana dönelim. Ya sen sor.
Ee, en sevdiğim yemek.
Tirit. <laughs> Öve öve bitiremedin. Ha, onu seviyorsundur herhalde.
Konya'nın neyi meşhur oluyordu? Konya, Konya'nın bir yemeğini bahsetmiştin bize.
Bamya çorbası.
İşte.
<laughs>
O mu Tirit miydi ismi?
Evet.
Öve öve bitiremedi. Yiyeceğiz o tritten.
Evet. Mutlaka yemelisiniz demiştim.
Evet, sen sor.
Hala aynı şeyi söylüyorum.
Dilara, sen sor.
En sevdiğim renk.
Renk.
Mavi diyeceğim ben.
Mavi çok olabilir bir renk ama ben turuncu diyeceğim.
Mavi. Mavi değil. Çünkü okula gelirken de hiç mavi bir şey giymiyorum.
<laughs> Turuncu.
Ve turuncuyu seviyorum.
Bak en sevdiğin değilse söyle biz bir daha tahmin edelim.
Ama en sev en sevdiğim yeşil.
<laughs> Ha, olabilir.
Aa,
Ama turuncuyu da seviyorum.
Evet yeşil. Turuncu gördüm çünkü üstünde birkaç kez.
Evet. Ama hiç mavi giymedim.
Neyse.
Maviyi de severim ama yeşil.
Maviyi ben seviyorum. <laughs> Neyse tamam. Ee, canım sıkkın olduğunda yapmayı, kendi moralimi yükseltmek için yapmayı sevdiğim ya da yaptığım e, iki şey var. Bunlardan birini söyleseniz yeter.
Müzik dinlemek mi?
arkadaşlarınla konuşmak olabilir. Yani şu an aklıma gelen.
Değil. Değil. <laughs>
Hmm, bir hobi mi?
Uyumak.
Hobi mi yapıyorsun?
Ya evet öyle de denilebilir ama hobi de değil, normal günlük hayattan düşünün.
Hmm. Ailenle falan konuşmayı seviyorum.
Ee, canım sıkkın olduğunda birincisi e, hareketli müzik açarım.
Aa, doğru ya.
Moralimi yükseltmek için hareketli müzik açarım. İkincisi de e, uyurum. Uyku bütün problemleri çözüyor <laughs> gibi. Yani bu ikisi diyebiliriz. Tekrar Hülya senle.
Evet, sonuncu sorular. Ee, en sevdiğim tatlı.
Aa,
Tatlı.
ay dur ya.
Konya'ya özgü bir şey mi? Genel bir şey mi?
Yok yok, her yerde var.
Her yerde var.
Ha.
Süt tatlı sevmiyorsun.
Yani evet.
Baklava falan mı?
Tatlı sevmiyorsa az tatlı şey seviyordur.
Kruvasan deme de.
Ay, tatlıyı çok seviyorum.
Kruvasan değil değil mi?
Ha.
Hayır değil.
Ne? Ne seviyorsun sen? Şerbetli mi?
Hayır değil. Böyle daha çok muhallebili ama öyle çok bir muhallebi şey yok. Hani içinde kreması sadece.
Ne seviyorsun ya?
Cheesecake falan değil değil mi?
Hı hı. Eklerdi.
Hadi ya ben de çok severim.
Ekler mi?
<laughs> Dilara sen de hadi sen sor.
Ee, en sevdiğim video oyunu. Bilgisayarda en severek oynadığım.
Ben G T A diyeceğim, aklıma ilk o geldi şu an.
Bunu söylemiştin değil mi? Ori miydi?
Evet. Evet. Çok seviyorum.
Evet. Neyse tamam ben sorarım son sorumu. Ee, en güzel yaptı, yapmayı en çok becerebildiğim, en güzel yaptığım tatlı.
Ee, Magnolia aklıma geldi.
Hayır. Hayır.
Ekler.
Yani şimdi baklava falan değildir büyük ihtimalle.
Dilara hala düşün. <laughs>
Şerbetli bir şey değildir.
Şerbetli tatlıyı çok sevmem de çok yapmam da.
Sütlü olarak ne olabilir?
Hülya az önce söyledi.
Evet.
Magnolia mı?
Ekler.
Aynen, ekleri güzel yaparım. <laughs> Neyse.
Cidden mi? Ben yapamıyorum.
Öğreteyim.
Olur.
<laughs> Neyse, bizim oyunumuz bu kadardı. Ee, teşekkür ediyoruz izlediğiniz için. Görüşürüz.
Teşekkür ederiz.
Görüşürüz. Teşekkürler.
Görüşürüz.